Cümleten selamünaleyküm. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Uzun zamandır ara ara paylaşım yapabiliyoruz. Çünkü artık okullar açıldı, tek kaldım. Fırsat buldukça da ilk fırsatlarda değerlendiriyorum. Cesur uzun zamandır paylaşmıyor. Cesur bayağı zorlu bir süreç geçirdi. Kızanlar arda arda olunca Cesur'u ahıra kilitledik. Gelme gelme oğlum, gelme ki. Gelme gelme gelme. Dur. Gidelim. Bekleyin orada. Hem anlatayım hem sizleri çekeyim en azından. Yanıma geliyor ki beni sevdi. Tamam. Çiz çiz çiz. Hadi. Adamımız herhalde tekrar kızan olacak. Dün bir olayla karşılaştım. Onun için de böyle bir paylaşım yapayım dedim. Bugün fırsatta bulmuşken. Dün Sivas'ta bir abimizin, kardeşimizin, sürü sahibinin çok büyük bir kaybı olmuş. Kurt ahırın içine kadar girmiş. Ahırdaki bütün hayvanları telef etmiş. Ne kadar olursa olsun yani buralardan kurt zıplayıp rahat bir şekilde giriyor. Buralar iki iki buçuk metre uzunluk ama gevşek gördüğü, sağlam bulmadığı köpeklere bulunduğu alana da girebiliyor yani. Bir tek dağda taşta kurtla mücadele olmuyor. Dün çok üzüldüm ben. Kiminki ise Allah yardımcısı olsun. Çünkü hem meslektaşım hem gece gündüz emeklerimiz, çoluğumuzun çocuğumuzun rızkı çok büyük bir kayıp olmuştu. E bizler de aynı bu şekilde mesela gece geliyor. Bu şekilde havşelerimiz olur, kapı önlerimiz olur. Kapı önlerine koruz. İşte kurt fırsat bulduğu e, her alanda e, affetmiyor. Gel, gel bakayım gel. Gel, gel, gel Ceylan gel. Yani elimizden geldiği kadar zaten biz tedbirimizi alıyoruz. Yiğit köpekleri taşıyoruz. Ve yineden de ne olur ne olmaz ihtimaliyle de bulunduğumuz havşelere sağlam yiğit köpekleri de bırakıyoruz. Gündüz şu anda olduğu için Ceylan dışarıda gezmesi için bıraktıydım bu tarafa. Gel buraya deli, gel gel. Gel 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 gel. Ha, bu şekilde alıştırıyoruz. Zaten sürünün içinde yetişmiş köpekler sürüden ayrılmıyor. Karnı burnu doyuruyor. Yine geliyor sürünün içinde yataklıyor. Çünkü abimizin kaybı çok büyük olmuştu. Yine dediğimiz konuya geliyoruz. Köpek ne kadar süslü olursa olsun şu an gündemde süs köpekleri oldu. Tekrardan eski kurtçul köpeklere dönmeye başlayanlar da var. Şimdi kurtçulluğu olmazsa olmazı denilen bizlerin sözlerine e, kanaat getirenler var. E, köpek e, süs köpeği değil ya. Kangal köpeğinin belli bir sistem özelliği olduğu kadar olmazsa olmazı sağlam yiğit kurtçulluk.
Çünkü bunların kaybı çok oluyor bizlerde. Onun için belli soyakları belli <laughs> dönemlere kadar elimizden geldiği kadar mücadele verdik, getirdik. Bunlar da inşallah üretimlerini yapıyoruz. Çok şükür bizler bu konudan dolayı mağdur olmuyor ama mağdur olan diyorum ya kardeşlerimizi başkaları da olsa görsek canımız yanıyor. Kendi kapımızdaki mal gitmiş gibi oluyor. Çünkü onların en büyük sıkıntılarını bizler biliriz. Yani biz bilene dağda taşta bir tane koyunumuz, kuzumuz başına bir iş gelsin. Yani canımız yanıyor. Onların emeği o güne gelene kadar çok zor. Dur kızım dur dur. Yanımdan ayrılmıyorlar ya. Durun ki. Dur. Otur oraya. Bekle. Otur. Ada tekrar kızan olacak herhalde. Yavrusu az olduğu için iyi besliyor. Hemen kısa zamanda da geri tekrar kızana denk geliyor. Adayı bırakmıyorum çünkü gençler artık e, iyi. Artık adayı geri plana damızlığa tamamen adapte ettik. Arkadaşlar bizler gibi sürü sahipleri olsun. Bağ bahçesi olup yabani hayvanların geldiği ortamlar olsun. Yani bunları taşıyorsak bunların yiğitleri. Diyorum ya bak süslü değil. Süsü olsun. Beğenen olabilir, besleyen olabilir. Biz evde süs köpeği beslemiyoruz. Evde süs köpeği beslersek kurdu gördüğü zaman doğru evin içine girir. Dağda taşta süs köpeği beslersek gelir koyunun içine girir ya da keçenin içine girir. Ee, geçen bir arkadaşım var. <laughs> Yine işte konu konuyu açıyor. Ya kurdu gösteriyorum, köpeğe kişiliyorum, köpek bana bakıyor diyor ya. Yani sen git diyor, ben gitmiyorum, bak gördüğün gibi kişi, kişiliyorum, gösteriyorum diyor yani. Görmeme ihtimali yoktur diyor. Arada diyor elli metre yüz metre mesafede davarın ardında diyor köpeğe kişiliyorum, köpek bana bakıyor diyor. Ya bazen de yanlış üretimler oluyor. Bazen istenilen üretimlerde olmuyor. Yani her köpek kurtçul olacak diye bir şey yok. Bunu da buradan belirteyim. Ee, elimizden geldiği kadar baskın soyları taşıyan köpekler e, neslinin devamını getiriyor. Yetiştiricinin elinde neslinin özelliklerini taşıyan üretimler çıkıyor. Yani burada belli şeylerin bir, bir araya gelmesi lazım. Yani yetiştiricinin de iyi olması lazım. Üretimin de iyi olması lazım. Köpeğin neslinin de kurtçul olması lazım. Nasip olursa şu an Cesur mesela yavrusunu gönderiyorum. Oğlu gidiyor, yakışıklı. Şu an mesela kurdun izini gördüğü zaman, kokusunu aldığı zaman veya da diyor çavının kokusu, pisliğini filan gördüğü zaman diyor hemen kuyruğu dikiyor, görse de görmese de bir kendi kendine bir şeyler ediyor diyor. E dedim bu neslinin En azından belirgin özellikleri taşıyor. Ha, tabii bunu kurtta e, karşı karşıya mücadeleye gelmeyen köpeğe kurtçul köpek diyemezsin. Ben her zaman diyorum, süslü olduğu kadar yiğit de olacak. Çünkü diş dişe geldiği zaman bazı köpekler maalesef çok gevşek. Duyuyorum, üzülüyorum yani bu köpeğe bakıyorum. Sanal <laughs> alemde çok efsane bir köpek ama köpekte can yok. Can yok ya. Yani şöyle tamam, reklamı çok iyi oluyor. Reklamını güzel yapıyorlar. Şöyle güzel böyle güzel diyorlar da köpek e, güzel olduğu kadar da canı da kayım olacak. Hani derler ya, e, her zaman e, kendi yumruğuyla vurup alta yıkmak değil. El yumruğunu yediği zaman da biraz dik durmak lazım. O yumruğa karşılık vermek lazım. Köpekte de bu böyledir. Yani köpeğin canı kayım olacak. E, bu kurtta olsun, farklı köpeklerde olsun, arazide olsun. Başka köpeklerle bile mücadelede hemen e, cıvlayıp kaçmayacak, bas bas bağırmayacak. E, can olmayan köpekten performans bekleyemezsin. E, çünkü kurt köpek değil. Kurdun çene yapısı, kurdun diş yapısı çok farklı. E, bugün köpekte cıvılayıp e, beş on saniyede bağırıp da geçip giden e, köpeğin arazide de başarılı olacağını zannetmiyorum ben. E, köpek belli bir özellikleri taşıyacak. Diyorum ama belli bir özellikleri olacak. Belli bir yiğitliği olacak köpeğin. Pist. Kız gel buraya. Bakıyorsun iki tane köpek hırlaştırmayla olmuyor. Eski köpeklere bakıyorsun. Yani tuttuğu yerden kan saçarlardı. Veya da yara, hani bir laf var, Yavuz itin yarası eksik olmaz diye. O kadar cesaretli, o kadar yiğit olurlardı ki kendi sürüsünü bırak, ya başka sürüleri didik didik gezer veya da dağlardan taşlardan beri gelmezlerdi. Şimdi hiç e, davarın eteğinden ayrılmıyor maalesef. E, davara götürürsen eşeğe bağlayarak götürüyorlar zorla. E, davara koyuna bir bağımlılığı kalmadı köpeklerin. Maalesef belli sorunları, sıkıntıları biz görüyoruz, duyuyoruz, yaşıyoruz e, ama bazen anlatamıyorsun işte. E, ne yaparsan yap, e, örnek olarak gösterecek. Mesela geçen burada da bir sürüyü kurt kırdı. Gitsek, izah etsek veya da çeksek yanlış anlaşılıyor. Bak hele bizim e, karalıyor veya da yani küçük yerlerde genellikle böyledir yani. Bizim bak davarımızı kurt kırdı, ona seviniyor derler. Veya da ne bileyim işte köpeklerimizi karalıyor derler. Halbuki ki e, bir laf var ya, dost doğru söyler, acı söyler. Yiğit köpek taşıyın diyor. Yanlış bir kelime söylemiyor ki. Köpeklerin iş görmüyor. on tane köpek besleyene kadar iki tane köpek besleye. Ha bugün bir dişi bir erkek yiğit köpek veya en az zaten ben yine diyorum, isterse sürün az olsun, iki dişi bir erkeğin olacak. İki dişi bir erkek köpek e, yeterlidir. iki yüz üç yüz sürüye.
E, güzel çalışmasını bilip eşli de olup yetişip de e, biraz da yiğit olduktan sonra fazla kalabalık köpek taşımanın da bir anlamı yok. Adamlara izah ediyor, anlamıyorlar. Başlarına iş geldikten sonra da e, biz üzülüyor. Kendilerinden çok biz üzülüyor. Bak dediydik keşke şöyle olsaydı, keşke böyle olsaydı diye. E, keşkeleri neden e, yaşayalım? En iyisi köpek <laughs> görseli güzel olduğu kadar da yiğit olacak. Yiğit köpekler taşımak zorundayız. Ya bu benim fikrim, benim düşüncem. Tabii herkes kara kaş, kara göz, sürmeli, bilmem simit kuyruk e, takıntısı oldu. E, yakışıklı olsun, e, alnı düz olsun, e, gerisinin bir önemi yok e, denircesine gidiyordu ki bizim gibi emekçiler biraz kurtçul, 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 kurtçul köpek, yiğit köpek, kurtçul köpek, yiğit köpek diye diye biraz gündemi farklılaştırdı. Ee, bunun biraz katkısı oldu çünkü bana bayağı bir dönüşler olmaya başladı. Ee, bayağı bir diğer konulardan süslü köpek besleyip de e, zararlarının görüldüğünü, bir işe yaramadığını izah eden arkadaşlarımız oldu. İzah eden abilerimiz oldu. Gel. Al. Al. Gel buraya. Bunu da duyunca bir yandan üzülüyorum, bir yandan seviniyorum. Demek ki bazen tarif edileni şöyle bir ağır siklet köpeğin e, mesela bu kadar hareketli olması e, sürüdeki başarısı, sürüde gezmesi. Gel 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 eşek. Al. E, ağır siklet e, köpek sürüye gitmezmiş. Niye gitmiyor? Elini aldığını bırakmıyor ya. Elini aldığını bırakmıyor bu köpeğin elini aldığını. Al. Al al. Cis. Cis. Hani işte? Neredeymiş la? Ah, ah, ah. Bu ne oğlum? Hanimiş la? La neredeymiş la? on tane ufak köpek götürene kadar bir tane yiğit köpek götürüyor. Ne sürüye köpek yanaştırıyor, ne sürüye yabani yaklaştırıyor, ne de farklı boyutta zararımız, ziyanımız oluyor. Allah'a çok şükür. Biz yaşamıyor ama başkalarının yaşamasını istemiyor. Amacımız zaten bu, mücadelemiz zaten bu. Benim kendi düşüncem. Yoksa başkası her türlü, her şekilde köpek besleyebilir. Kimisi meydancı hastası, kimisi süs hastası. Ufak olsun, kısa kesim olsun, can olmasın diyor. Ben köpek diyor, davarım yok, sürüm yoktur diyor. Ben süsüne diyor meyilliyim diyor.
Görüntüsü güzel olacak benim köpeğimin diyor. Ya öyle de işte o köpek ürüyor, o köpek törüyor. Senin için pek bir önemi yok ama nesli çoğaldığı zaman kurtçul köpeğin neslinin çoğalmasının birçok kesime e, faydası var. Ama e, süslü köpeğin, kısa köpeğin, canı olmayan köpeğin birçok kişiye de zararı var. Nesline de zararı var, topluma da zararı var, farklı verdikleri eşine de dostuna da zararı var. Çünkü öyle bir zaman geliyor ki herkes koyun beslemiyor. Bir bakıyorsun hindi besliyor, adamın çiftliğine, hindi çiftliğine gibi ya da birçok tavuk çiftliği var. Tavuk çiftliğini telef ediyor. Adam tilkiye gitmiyor diyor. E hadi şimdi sen bu süs köpeğini ne yapacaksın? Tilkiyle arkadaş olmuş diyor. E, bunların demek ki genel olarak herkese e, zararı var. Gel, hayır. Hayır, hayır. Evin kedisine süzülüyor. Hayır. Aferin oğlum. Aferin. Akıllı köpek bambaşka. Al dedim mi alıyor. Bas <laughs> dedim mi komut aldım mı gerekeni yapıyor. Hayır dediğin, ikaz ettiğin zaman da duruyor. Değil mi? Gel buraya gel. Yanıma gel gel. Gel la gel gel. Akıl küpü gel. Akıl küpü gel. Gel akıl küpü. İnşallah böyle köpeklerin neslini çoğaltmaya elimden geldiği kadar mücadele ediyorum. Çünkü birçok kesime faydası olduğunu düşünüyorum. Tip olarak, model olarak da günden güne çok güzel görseller olan üretimler yapıyorum. Yani bu konuda da e, çalışmalarımı boş bırakmıyorum Allah'ın izniyle. E, yani birçok kesimin diyeyim, üretmek isteyip de üretemedikleri piyasaya çıkmaya başladı. Demek ki doğru yol bir. Bildiğin yoldan şaşmayacaksın, desinlere iş yapmayacaksın. Çünkü desinlerle bu üretimler olmuyor. Maşallah döşümüşü de iyice ceylanı patlamaya başladı. Doğum yaptıktan sonra da bambaşka olur. Bu köpekler karalanmak yerine üstüne ne katabiliriz, ne, ne değer katabiliriz? Bunun mücadelesini versek, bunun paylaşımını yapsak buna daha güzel bir katkı sağlamış olacak. Daha güzel bir, en azından gerçekten dürüstçe kangal severliğimiz ortaya çıkmış olacak. Ben şu anda ne diyorum kendimce bilene, sanal alemde, televizyonda birilerinin koyuna, sürüsüne, ne bileyim bağına, bahçesine zarar veren böyle yabani hayvanlarla yaşadıkları sorunları gördüğüm zaman üzülüyorum. Adamın bakıyorum kapısında üç tane beş tane köpek var. Kurt bağına, bahçesine kadar girmiş, haberi yok. Ama uyanık köpek yirmi dört saat cesur bu şekilde. Bak şu an hava çok sıcak. Yani şu anda bu hayvanın hayır, hayır, hayır oğlum. Hayır cesur, hayır oğlum.
yirmi dört saat aktif yani arı gibi. Hiç şeyi yoktur. En ufak bir sese, en ufak bir sezgiye, kokuya kapının önünden köpek geçsin. Köpeğe dahi bilene hiç şey yapmaz böyle. Yani boşa gitmez benim köpeğim. Onu ben daha önceden buradan hatta ismini de söyleyeyim. <laughs> Yabancı değil benim arkadaşım. Ee, Harun Bostan'la bir gün bahçemizde oturuyorduk bu şekilde. Benim Yağmur diye bir dişi vardı. Ee, dişiyi kendi burada oturduk. Ee, yemeğimizi çayımızı içerken dişim kapıya doğru yine yöneldi. Bir havladı, ses verdi. Harun kapıda dedim ya köpek var ya da sezgilediği bir şey var. Benim dedim köpeklerim hayatta boşa havlamaz. Yekinip gitmez. Dışarıya çıktığımızda da zaten <laughs> ileride bir e, köpeğin kokusunu almış. Ona böyle havlarken yani ses verdiğini gördük. Ya bazı köpeklerin sezgisi çok iyi. Yani her köpek illa çok aşırı koku algılayacak, her köpek iyi performans sağlayacak diye bir şey olmadığı gibi işte her köpekte de sezgi farklı. Bazı köpek üç dağ ardındaki kurdun kokusunu arırken bazısı da işte sürünün içine, kapının önüne kadar gelmiş kurdun, kapı yanından geçmiş kurdun kokusunu alamıyor. Veya da o koyunların yani çırpınışını ben e, hayal edemiyorum yani. Etmek de istemiyorum. O hayvanlar şimdi kendini daha da yerden yere çalmışlardır. Çırpınmaları, ürküntüleri. Yani o evdekiler de o ürküntüyü nasıl duymamış? İlla ki birbirlerini depeliyor, birbirlerini ürküyor, ayaklarını yerlere vururlar. Koyun yani bir seyre durmaz. Ne kadar olursa olsun. Tamam tuttuğu bir şey müdahale edemiyor ama diğeri oradan oraya ürker, oradan oraya ürker. Ya bunların sesini hadi insan bir nevi yarı ölüm uykudayken köpek nasıl sezgileyemiyor? İşte bu da köpeğin yine kalitesiz olduğunu gösteriyor. Köpek o konuda çok uyanık olmak zorunda. Şuradan bir de Cesur'un oğlunu bırakayım. İnşallah Cesur boğmaz. Bir şey yap yapmıyor ama. Gel la buraya. Geç ben baba yanına. Bu da adayla Cesur'un oğlu. Babayı geçecek. Gel. Yani babadan artısını olmasına gerek yok. Eksisi olmasın yeter. Ben yani üretimlerimde buna bakarım. Aferin oğlum benim ya. Ya üretimlerimde buna bakıyorum en çok. Ardına arkaya gitmek istemiyorum yani. Geriye gitmek istemiyorum. Maşallah oğluma benim ya. Kendi kendine spor yaptırıyor ya. Kendi kendine spor yaptırıyor. Senin canını yerim. Oğlum sen anlatmaya gerek yok. Milletin anlattığını biz yaşıyoruz. Milletin anlattığını biz yaşıyoruz. Kıratım benim. Şu an kızandan çıktı, daha da zayıf.
Bu da çok fena bir şey olacak. Hele bir büyüsün bakayım. Bir aya kadar sürüye göndereceğim. Nasip olursa. En azından alttan bunu da göstermek istiyorum. Yani kapımızda da büyüttüklerimizden gelip görebilirler. Eş dost geliyor işte, ziyaret ediyor. Yani Cesur nasıl bir köpekmiş? Bir köpek önemli olan verimlilik de çok önemli. Evet. Yani kendi yiğit olduğu kadar altından gelenin de yiğit olması lazım. Altından gelenin de görseli güzel olması lazım. Maşallah e, Cesur'a <laughs> birçok şeyler denildi ama Cesur her konuda beni yüceltti. Yüceltmeye de devam ediyor. Birbirinden üstün üretimleriyle, damızlığıyla, Allah'a çok şükür bak yavrusunun ne basarlarında ne şu doğru beslenmeyle doğru bir e, yetiştiricinin elinde olduktan sonra e, mükemmel ötesi üretimleriyle karşılaşıyor. Karşılaşmaya da devam edecek. Çünkü elimden geldiği kadar en iyi şekilde üretimlerini yapmaya devam etmiş. Bu oğul bu babanın yanında yetişsin. Başka bir şey istemiyorum. Çiz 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 çiz. Çiz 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 çiz. Bu emekler sizler için. Hani bir laf var ya, biz eleğimizi elemiş, eleğimizi darya asmışsık, artık doyacağımız kadar çok kaliteli köpekler görmüş, doyacağımız kadar yiğidiklere doymuşsuk. Birbirinden üstün köpekler görmüş, birbirinden üstün köpekler üretmişsik. Üretmeye de devam ediyor da artık genç nesillerin birilerinin böyle demeleriyle köpek beslemesini istemiyorum. Doğru araştırıp bu köpeklerin bu zamana kadar gelmeleri yiğitlikleriyle, heybetleriyle alakalı bir şey. İyi araştırıp kendileri araştırsın. Şu anki genç yetişenlerimiz doğru üretimleri görsün, takip etsinler. Özellikle anlatılanları da takip etsinler, emek verenleri de takip etsinler. Gerçek kurtçul köpekleri sanal alemde değil, gerekirse zamanları, imkanları varsa arazide izleyerek, arazide gözlemleyerek bu köpekleri gelip gözlemleyip de yola çıkmaları daha başarılı olacaktır. Çünkü bu köpekler, bazı köpekler diyeyim, bu köpekler demeyeyim de, bazı köpekler sanal alemdeki anlatılan kadar iyi değil. Bazıları da sanal alemde karalandıkları kadar kötü köpekler değil. Bir köpeği gözlemlemek, kendi gözlemlemesiyle doğru hareket etmek, elbette ki araştıracak tipini, modelini, şeklini, şemali, kangal köpeğinde olması gerekenleri. Bu bir tek kangal için değil, bu akbaş da olur, malaklı da olur. Değerli milli servetlerimiz bunlar bizim. Herkesin beğenişi, tarzı farklı. Ona göre daha iyi araştırıp gözlemleyip doğru yolu kendinin seçmesi bence daha iyi başarılı olacaktır. Başarıya daha iyi adım olacaktır.
Yani hiçbir gibi bunu da yılışıklığı yok. Öyle pek insanı seven bir tarzda bir şey değil. Pek sevmiyor da. Gelmez yani. Bazı yavru olsa şimdiye geldi yılıştıydı bana. Aferin oğlumla. Babalığın da senin on numara çıktı la. <laughs> İnşallah oğlun da babasının oğlu olacak. Gel la buraya. Gel buraya gel gel. Gel ada gel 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 gel. Ada al al kızım al. Gel. Çök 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 çök. Bak ada güneşi gördü. Yaşlı gitti yerinde duruyor. Gelse de bir analı evlatlı bak evladını nasıl kıskanacak şimdi. Gidip sevgisiyle nasıl bir şey olmuş olacak. Sürü yerlerin hepsini temizledim ki akşam gelsin rahat rahat istirahat etsinler diye. Gel gel kuzum gel gel. Sana gel demedim deli. Sana gel demedim. Hadi hadi gel. Gel kuzum gel. Gel. Bir manyağımız da bu. Bir manyağımız da bu. Bırakmaya, bırakmaya yürek ister. E bırakmaya. Gel. Hadi gel. İçeride yatıyor. Buralarını yıkadım, temizledim. Kuzum. İstirahate mi çekildin sen? Ama kuzum. Çok antika bir dişi. Bu nesli de çok şükür. En azından neslini oğluyla kazandırdık. Tekrar kızan olacak herhalde. İnşallah tekrar kızan olunca tekrar eşleşmelerimiz neslinin devamı için sürecek. doksan sekiz yılının bir e, bana ait bir e, üretimi, bana ait bir nesli. Bu zamana kadar çocukluktan beri çok meraklı olduğum için elimden geldiği kadar korudum. Bu zamana kadar getirdim. Onun için e, deyişim benim. Yani genç nesillerimiz bunların kıymetlerini bilecek. Öyle enteresan olaylarıyla karşılaşıp öyle enteresan güzellikleriyle böyle mutlu oluyorsun ki bazı köpek anlatılmıyor, yaşanıyor. Köpek birçoğunun elinde olsa günlük ayrı ayrı videosunu, resmini, paylaşımlarını yapar. Ben kıy- kıymıyorum bilene ya. De dur değil. Cesur durmuyor. Cesur kendi kendine spor yaptı. Gel. Gel yerine sokayım gel. İyi seyirler. Kanalımıza abone olan, bizlere destek veren herkese sonsuz teşekkür ediyorum. İşte, işte köpek nesline bu şekilde düşkün olacak ya. Ya diyorum ha. Ha sen başkasın oğlum ya. Başkasın. Aralarına da başka köpek sokmuyorlar da. <laughs> Çengelim var, çengelim batar. <laughs> Daha küçük, az daha büyük, daha da taşta arazide oynarsınız. Oyka. Oyka. Dedenin ismini taşıyorsun. Deden gibi bir yiğit köpek olacağım ama dedesi de bambaşka bir köpekti. İşte nesilden nesile devam ediyor. Soy, soyak önemli olan bunları bir arada bu güzellikleri yaşayabilmek, yaşatabilmek. Kış, kış zamanı, yaz zamanı da şu sıcakta şu postu bulabilmek birçok köpekte imkansız ama <laughs> o konuda da çok iyiler. Yazlı, kışlı postları çok iyi. Ve en iyi şekilde de koruyor. Gel Cesur gel. Gel yerine gel gel. Gel hadi gel. Gel. Yorulmadın mı? He? Gel, yorulmadın mı? Çık çık çık, aman ha aman ha aman ha. Gel çık. Cesur'un en sevmediği suya muya bir şey demez ama önündeki yiyeceğini evladı da olsa tahammülü yok. Hiç sevmez. İyi seyirler. Allah'a emanet. Bir sonraki videomuza görüşmek dileğiyle.